Şeriatın esasları. Sözlerin en doğrusunu söyleyen Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Sonra da seni din konusunda bir şeriat, yol sahibi kıldık. Sen ona uy, bilmeyenlerin isteklerine uyma. Casiye Suresi on sekizinci ayet. Şeriat kelimesi de yol manasına kullanılan bir isimdir. Şeriat, geniş, doğru ve açık yol manasında kullanılır. Şeriat, bütün yolları içine alan bir kelimedir. Tarik, sebil, minhaç, mensek, mahacce gibi kelimelerin hepsi yol manasındadır ve şeriat kelimesi bütün bunları içine alan kapsamlı bir manaya sahiptir. Şari, meşra, şirat, şeriat aynı kökten türeyen kelimelerdir. Bunlar içinde şeriat en kapsamlısı olduğu için hepsini ifade eder. Şeriat on iki esasa dayanır. Bu esaslarda imanın bütün özelliklerini içine alır. Bunlar şunlardır. bir. Kelime-i şehadet. Bu, Allah Celle Celaluhu'nun birliğini ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini tasdikten oluşan iki şehadettir. Bunlar fıtratı temsil eder. iki. Beş vakit namaz. Bu, İslam milletinin temel özelliğidir. üç. Zekat. Bu temizliktir. dört. Oruç. Bu kötülüklerden korunmadır. beş. Hac. Bu dinin mükemmelliğini temsil eder. altı. Cihat. Bu ilahi yardımı ve zaferi temsil eder. yedi. İyiliği emretmek. Bu kulların sevap ve azabı için bir delildir. sekiz. Kötülükten sakındırmak. Bu tehlikelerden sakınmadır. dokuz. Cemaat. Bu müminlerle kaynaşmaktır. on. İstikamet. Bu kötülüklerden korunmadır. on bir. Helal yemek. Bu vera ve takvadır. on iki. Allah Celle Celaluhu için sevmek, Allah Celle Celaluhu için buğz etmek. Bu imanın vesikası ve ispatıdır. Zikrettiğimiz bu esasların bir kısmı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiştir. Benzer manadaki rivayetler Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'dan ve Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'dan gelmiştir. Ebu Talib el-Mekki, Kalplerin Azığı, üçüncü cilt, sayfa beş yüz doksan dört beş yüz doksan beş, bir Eylül Mevlana Takvimi.